Merhabalar, bu videomda size Satürn-Uranüs üçgeninden bahsedeceğim. Satürn-Uranüs üçgeni kutuplaşmanın enerjisini taşıyor. Satürn kuralları koyan, Uranüs de kuralları yıkan. Peki ne zamandan beri böyle bir enerjinin altındayız? 31 Ağustos'tan başladı. 20 Aralık'a kadar da devam edecek ama jenerasyon gezegenlerinin bu açıları uzun süreli etkiler yaratıyor hayatımızda. Benim bu videoyu bugün hazırlamamdaki temel nedense 11 Kasım'da tam bir üçgen açı derecesinde buluşacaklar ve bunun Kasım ayını son derece fazlaca etkileyeceğini düşünüyorum bu enerjiyi. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Kasım ayının bizim için biraz daha genel anlamda, dünya anlamında ve toplum anlamında biraz daha zor geçeceğini düşünüyorum. Şimdi Koç'taki Uranüs son derece kuralları tanımayan, kuralsız davranmak isteyen, istekleri uğruna her şeyi yapabilecek olan, herkesi şaşırtacak kadar radikal kararlar alabilecek olan bir enerji taşıyor. Öyle bir enerji ki kendi çıkarları veya bağlı bulunduğu grubun çıkarları adına huzursuzluk çıkarabilir, barışçıl davranmayabilir, adil olmayabilir, haksızlık yapabilir. Yani her yol mübah, yeter ki istedikleri olsun. Yani haksızlığa uğradığını ve özgürlüğünün kısıtlandığını düşünen büyük bir kesim var ama dikkat edin, hiç de hoş olmayan davranışlarda bulunabiliyorlar. Peki bunun karşısında Satürn ne yapıyor? Yani Satürn bu enerjiye nasıl destek veriyor? Çünkü üçgen açı destek veren bir açıdır. O da bir o kadar acımasız, yani böyle bir enerjinin karşısında bir o kadar acımasız, bir o kadar kendi kurallarını koymak isteyen ve bu konuda baskıcı bir tavır sergileyen bir enerji sunuyor. Şimdi biri bir tarafta öyle kendi çıkarları için, biri öbür tarafta o kendi kuralları için baskı yaparken böyle bir ortamda uzlaşmadan söz etmek mümkün mü? Tabii ki değil. Yani uzun zamandır uzlaşmanın söz konusu olmadığı bir ortamın, bir enerjinin altındayız. Şimdi büyük bir kesimde sadece çatışmayla bu sorunların hallolabileceğini düşünüyor ve öyle davranıyor.
Oysa ki ben böyle düşünmüyorum. Barışçıl olmanın, adil olmanın, adaletli davranmanın, hakkaniyetli ve vicdanlı olmanın bizi bu enerjiden en kısa zamanda kurtaracağını düşünüyorum. Uzlaşmadan yana olmaktır. Yani bu bizi bu enerjiden kurtaracak olan şey uzlaşmadan yana olmaktır. Adil olmaktır, adaletli olmaktır. Umarım bu hafta sonu birazcık bunları düşünürsünüz. Kasım ayı hepimiz için hayırlı geçsin diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.